Merhaba sevgili gençler. Bir Hayalimo TV saatinde beraberiz. Bugün sizlere 5. sınıf 2. ünitemize Canlılar Dünyası ünitesine başlayacağız sizlerle birlikte. Şimdi canlılar çevremizdeki varlıklara baktığınız zaman canlı ve cansız şeklinde varlıklar vardır çevremizde. Biz bu ünite içerisinde canlı varlıkları tanıyacağız, canlıları. Bilim insanları doğadaki canlıların sayıları arttıkça onları daha kolay inceleyebilmek, aradıkları zaman bir özellikteki bir canlıyı aradıkları zaman daha kolay bulabilmek, araştırmalarını daha kolay yapabilmek için sınıflandırmışlardır. Sınıflandırmayı günlük hayatta kendiniz evinizde bile uygularsınız gençler. Mesela babanız, anneniz kitaplarınızı dolabınıza, kitaplığınıza yerleştirin dediği zaman alıp onları böyle rastgele atmazsınız. Ne yaparsınız hani daha çok? İşte fen kitaplarını bir araya, matematik kitaplarını bir araya, Türkçe kitaplarını bir araya koyarsınız. Bu da bir sınıflandırmadır. İşte bilim insanları da canlıları, doğadaki canlıları benzeyen özelliklerine göre 4 ana sınıfa ayırmıştır arkadaşlar. Şimdi hemen şablonumuzun üzerine bunu yerleştirelim. Bakın şuraya canlılar diyorum. Canlılar. Bilim insanları canlıları arkadaşlar 4 sınıfa ayırmışlar. 4 temel sınıfa ayırmışlar benzeyen özelliklerine göre. Peki neler bunlar? Hemen bakın başlıyorum. Mikroskobik canlılar. Mikroskobik canlılar. Evet, birinci sınıfımız arkadaşlar mikroskobik canlılar şeklinde buraya yazıyorum. Hatta şöyle biraz kaydırayım, diğerlerine yer açılsın. Evet, yine devam ediyorum. İkinci olarak arkadaşlar mantarlar. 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 Bunu da hafif şöyle biraz kaydırayım gençler. Evet. Devam ediyorum. Üçüncü sınıfımız olarak arkadaşlar bitkiler. Biz işlerken de bu sıralamayla gideceğiz. Bitkiler. Ve dördüncü ana sınıflardan bir diğeri hayvanlar. Evet. Diyeceksiniz ki öğretmenim İnsanlar nerede? İnsanlar diye bir sınıf yok mu? Hayır arkadaşlar, bilim insanları canlıları dört temel sınıfa ayırmıştır. Benzeyen özelliklerine göre, benzeyen taraflarına göre dört temel sınıfa ayırmıştır. Bunlar da mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlardır. İnsanlar bunlardan hangisidir? Bakalım. Düşünün mesela, düşünün. Mikroskobik canlı olduğunu düşünen var mı? Öğretmenim ben mikroskobik bir canlıyım. Bazen sadece mikroskopla görülebiliyorum. Böyle bir mantık yok. Mantar olduğunu düşünen var mı içinizde? Ki mantarların da türleri vardır. Ben hani öğretmenim kafa yapım olarak mantara biraz benziyor gibiyim. Değil. Mantar da değiliz. Peki bitki olduğunu düşünen, kökü, gövdesi veya fotosentez yaptığını düşünen, besinini üretebildiğini düşünen var mı? Ben bazen öğretmenim ot gibi yaşıyorum. Acaba bitkiler sınıfında olabilir miyim? Değil. Peki ne kaldı geriye gençler? Hayvanlar. Maalesef üzülerek söylüyorum ki hepimiz birer hayvanız. Yani hayvanlar aleminin bir üyesiyiz. Evet arkadaşlar, bilim insanları canlıları dört temel sınıfa ayırmış. Mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar diye. Peki şimdi bu dört sınıfı da ayrı ayrı beraber tanıyacağız. Hazır mısınız? Hemen yan tarafa geçtiğimizde bakın, bir çocuk elinde mikroskop var. Mikroskop laboratuvarlarınızda olan ve gözle göremediğiniz canlıları görmenizi sağlayan bir alettir arkadaşlar. Mikroskop. İşte bu aletle görebildiğiniz canlılar da mikroskobik canlılardır. Bu aletle görebildiğiniz canlılar da mikroskobik canlılardır. Şuraya düzeltmemizi yapalım, pardon. Evet, bu aletle görebildiğimiz canlılar da mikroskobik canlılardır. O zaman biz bu canlı gruplarından ilkiyle başlayalım arkadaşlar. Tanımaya başlayalım. Bir, mikroskobik canlılar. Mikroskobik canlılar. Evet, mikroskobik canlılar. Yani mikroskopla görebildiğimiz, gözle göremediğimiz, çıplak gözle göremediğimiz, mikroskopla görebildiğimiz canlılar. Gençler, peki bu canlıların özellikleri neler? Bakın bu canlılar havada, Karada, her zaman, her yerde, suda bulunabilir canlılar. Bulunabilirler. Yani bu canlılar havada, karada, suda yaşayabilen, bulunabilen canlılardır arkadaşlar. Mikroskobik canlılar. Bunlar sadece adı üstünde dediğim gibi mikroskopla görülebilen canlılardır. Mikroskop ile gözlenirler. Mikroskop ile gözlenirler. Evet, havada, karada, suda bulunabilen canlılardır ve mikroskopla gözlenebilen canlılardır. Günlük hayatta birçok mikroskobik canlı örneği hani birçok alanda etkilerini falan gözlemleyebiliriz. Yani ismi mikroskobik, yani mikrop gibi düşünüp hep zararlı mı olduğunu düşünmeyin. Mikroskobik canlıların faydalı yanları da vardır gençler. Yaşamın devamlılığı için, hayatın sürmesi için onlar da önemlidir, gereklidir. Örneğin bakın basitçe faydalarından bahsedeyim size. Mesela sütten yoğurt, peynir yapılması gibi durumlar veya bunun yanında işte sirke yapılması veya bazı şarap gibi içeceklerin, yani mayalanma dediğimiz olaylar. Yine bunun yanında ölmüş canlıların vücutlarının veya atıklarının yeniden toprağa karışmasını sağlamak yine bu canlıların rolüdür arkadaşlar. Yani sadece bize zarar veren canlılar değildir. Faydalı, olumlu tarafları, olumlu yanları da vardır gençler. Evet, peki mikroskobik canlılara neler örnek verebiliriz? Mikroskobik canlılara örnek olarak ne tür canlıları bileceğiz? Hemen onları da şuraya ayırıyorum bakın. Bakteri. Evet, bakteri bir mikroskobik canlıdır gençler. Hemen kalemimizi alalım. Bakterinin basitçe bir şeklini çizelim size. Bakteri mikroskobik bir canlıdır arkadaşlar. Bakın şöyle bir bakteri şekli çizeyim size şöyle. Çeşitli şekilleri vardır bakterilerin. Şöyle. Üzerine şöyle şunlardan yapayım şöyle. Bakteri arkadaşlar. Bakteri mikroskobik canlılardandır. Mikroskobik canlılardan. Evet. Bakteri. Mesela birçok alanda yemeklerimizin açıkta bıraktığımızda bozulması, açıkta bıraktığımız gıdalarımızın, yiyeceklerimizin bozulması, bunlar mikroskobik canlıların etkilerindendir. Mesela şöyle bakın, göz yapalım. Şöyle iğrenç bir ağız yapalım şöyle. Şöyle dişler yapalım içerisine böyle.
Mikroskobik canlılardan bakteriler. Bakın şöyle mikroskobik canlılardan. Peki başka diğeri. Diğer örneğimizi hemen veriyorum gençler. Bakterinin yanında neyi örnek verebiliriz arkadaşlar? Öglena. Öglena. Evet, bakın bu da bir mikroskobik canlıdır. Bu aynı zamanda müfredatınızda, ders kitaplarınızda da geçen canlılardan. Hemen bir de basitçe öglena'nın çizimini yapayım size. Öglena arkadaşlar şöyle. Genelde yeşil renklerde şöyle şu şekilde yapayım, şöyle göstereyim size şu şekilde. İçerisine mesela şöyle, bunlar tek hücreli canlılar arkadaşlar. Küçük küçük canlılar bunlar. Bu şekilde yine ona da böyle bir göz yapalım. Biraz şöyle, şöyle bir ağız yapalım şöyle. Mikroskobik canlılar dişlerini yapalım şöyle. Onu da boyayalım gelin beraber. Onu da boyayalım şöyle. Bakın bu da böyle öglenamız olsun. Bakın bu da böyle öglenamız olsun. Evet, öglenamız da tamam. Öglena. Bir diğer mikroskobik canlımız. Bir diğer mikroskobik canlımız arkadaşlar amip. Bir diğer mikroskobik canlımız amip. Kirli sularda falan yer alabilen bir mikroskobik canlı türü. O yüzden kirli sularla falan, kirli suların bulunduğu alanlarda oynadığımızda mutlaka elimizi, yüzümüzü, işte hijyenimize dikkat etmemiz gerekir. Çünkü bağırsak rahatsızlıklarına ne yapabilir? Yol açabilir. Hemen onu da basitçe şöyle bir resmedelim gençler. Onu da basitçe şöyle bir resmedelim. Evet, bakın amip şu şekilde bir amip çizelim. Şu onun çekirdeği olsun şöyle. Hemen amibimize de bir göz yapalım şöyle. Şöyle sinirli yapalım, kızgın. Aa, sizi hasta edeceğim. Oynayın bakalım benimle, hasta edeceğim sizi. Evet. Amibi de şöyle hemen boyayalım. Açık mavi tonlarda yapalım onu da arkadaşlar. Bu da amip, bakın böyle. Bu da amibimiz arkadaşlar. Evet. Bu da tamam. Peki bir diğer mikroskobik canlımız ne? 4 tane mikroskobik canlı örneği veriyor zaten kitabınızda. Paramesyum arkadaşlar. Paramesyum. Mikroskobik canlıların en zengini paramesyum. Para bende diyor. Yani bakın paramesyum dediğimiz mikroskobik canlıda arkadaşlar Terliğe benzer, hatta o yüzden terliksi hayvan da denir. Şöyle terliğe benzeyen bir hali vardır gençler. Terliğe benzeyen bir hali vardır. O yüzden terliksi hayvan olarak da isimlendirilir. Şöyle içerisine çekirdeğimizi yapalım. Şu çekirdeğimiz olsun. Şöyle, şöyle üzerine siller yapalım şu şekilde. Paramesyum arkadaşlar. Terliksi hayvan. Hemen gözlerimizi de yapalım şöyle. Sinirli yapalım. Siz ben mikrobum oğlum diyerekten şöyle dişlerini de yapalım. İşte arkadaşlar, mikroskobik canlılar havada, karada, suda birçok alanda bulunabilirler. Sadece zararlı etkileri yoktur, olumlu tarafları da vardır. Ve 4 mikroskobik canlı örneğini isim olarak bilmenizi istiyorum sizden. Bakteriler, öglena, amip ve paramesyum. Evet, umarım Canlılar Dünyası ünitesinin ilk bölümünü bu şekilde anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum gençler. Sağlıkla kalın.